Erzincan'da kontrolden çıkan aracın devrilmesi sonucu üç kişi öldü, iki kişi ağır yaralandı. Alınan bilgiye göre, Yunus C'nin, kırk sekiz, kullandığı otuz dört E G U sıfır dokuz plakalı S U V tipi araç Erzincan-Erzurum Karayolu Kargın Beldesi çıkışında yoldan çıkarak şarampole devrildi. Kazada Figen C, kırk üç, Medaim Ö, altmış altı ve Doğukan A, on yedi olay yerinde hayatını kaybederken sürücü Yunus C ile Abdülkerim C, elli yedi ağır yaralandı. Yaralılar olay yerinden ambulanslarla Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından olay yerinde hayatını kaybeden kişilerin cenazesi ise otopsi işlemleri için Tercan Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan kaza yapan ailenin İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu memleketi Erzincan'ın Otlukbeli ilçesine defnedilmek üzere getirilen Otlukbeli eski belediye başkanı Abdullah Altundal'ın cenaze konvoyunda bulunan akrabalarının oldukları öğrenildi.